Bir tane adam varmış.
Neymiş? Bir tane adam varmış. Evet.
Adam çok güzel karısı varmış.
Babaannemin hikayeleri meşhur arkadaşlar.
İkinci tepsi pişti. Ben şimdi patatesi koyuyorum.
Ama adam kılıktan kılığa değişiyormuş.
10 dakika sonra bu pişmiş olacak.
Tamam.
Onu bir gün karısı görmüş ki ondan sonra şey olmuş böyle, koç olmuş, koyun olmuş bir şey oluyor.
Kız gitti, çocuk gitti. Onu da ver içeri koyalım.
Evet.
Hemen korkudan kadın devrisi günü kalkıyor, kaçıyor heriften. Kaçıyor, uzak bir köye gidiyor, orada bir başkasıyla evleniyor. Ama adama diyor ki bak diyor, kim gelirse gelsin diyor eve misafir almayacaksın diyor. Beni kimseye göstermeyeceksin diyor. Böyle yaparsan senden evlenirim. Tamam diyor adam. Bu karısı kaçan adam da birini tutuyor, diyor ki gel diyor, ben diyor koç kılığına gireceğim.
Koç kılığına mı?
He, sen beni kı kı gezdir. Ben hangi kapıda durur kuyruğumu sallarsam o kapıya sat beni. Ucuz baha sat beni.
Allah Allah. Ha.
Tamam diyor adam da gezdiriyor, kı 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 gezdiriyor. Bunlara gidiyor. Herif diyor ki gelsene karı, bir koç getirdi adam, ucuz satacak, bir güzel koç, bir etli butlu bir koç. Ben istemem bakmam diyor, karısı reddediyor.
Hı.
Herif zorluyor zorluyor, çıkıyor karı, mecbur kalıyor. Daha kapıdan şöyle başını uzatır uzatmaz adam kuyruğunu sallıyor, sat beni buraya.
Hı.
Adamı oraya satıyor. İşte ben çok ucuza vereceğim bu koçu alın filan. Olmaz ne diyorsa ya ben bedava mı vereyim işte 10 liraya veriyorum al. Alıyor adam. Alıyor, herkes yatıyor uyuyor. Bu adam kılığına giriyor, delikanlı kılığına. Giriyor, karının başına dikiliyor. Sen diyor benim elimden kurtulacağını mı zannediyordun diyor.
Hı.
Oradan karıyı alıyor, geliyor. Sabahına herif kalkıyor, karı yok.
Hı.
Eyvah diyor, karım beni gösterme kimseye dedi dedi, ben dinlemedim diyor. Karı gidiyor yani.